Üzere İstanbul Hazır Giyim ve Konfeksiyon İhracatçıları Birliği Başkanı Mustafa Gültepe bizlerle birlikte. Mustafa Bey, size de hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk Açıl Bey, teşekkür ederiz. İyi yayınlar diliyorum.
Şimdi çok sağ olun. Biraz önce Süleyman Bey'le konuşurken artan üretim maliyetlerinden ve bunun kaçınılmaz bir fiyatlama yansımasından bahsetti. Dolayısıyla siz bu baskıyı ne kadar hissediyorsunuz önümüzdeki dönemde? Özellikle giyim ayakkabı tarafında bir yandan ihracat var evet, ama öbür taraftan iç pazardaki fiyatların yükselmesi potansiyelini nasıl görürsünüz?
Evet, az önce Süleyman Bey açıkladı. E, artan girdi maliyetleri, özellikle son dört ayda yaşamış olduğumuz ham madde fiyatlarındaki dolar bazındaki artışlar e, maalesef bizi hem ihracat tarafında hem de iç piyasa tarafında fiyat farklılıklarına ve fiyat artışlarına sebebiyet veriyor. E, tabii geçmiş dönemde olan şu anda perakende sektörünün yeni sezonu ile beraber özellikle Mayıs'tan ve Haziran'dan sonra satılacak olan ürünlerde nihai tüketiciler bu yansımaları görecekler. Belki daha önceden ağırlıklı pandemi nedeniyle stoklarda bulunan ürünlerde çok fa- çok fazla fiyat artışı yapılmadığı için, yapılmadığı için çok fazla nihai tüketiciler bu <clears throat> artışları hissetmediler. Ama ancak özellikle Mayıs'tan sonra yeni alınan, yeni yapılan alımlarda e, bu girdi maliyetlerinde özellikle altını çizmek istiyorum ki bu konuda biz de hazır giyim birlikleri olarak çok mücadele ettik. Türkiye'deki ham madde artış fiyatlarının çok fazla olmasıyla, uluslararası piyasalardan çok daha farklı olması nedeniyle beraber dünyada yüzde yirmi oranında artan e, maliyetlerin, girdi maliyetlerin, ham madde fiyatlarının Türkiye'de maalesef maalesef çok fazla artışından dolayı yüzde kırklara varan artışlarla beraber ve ki bunun da neticesinde e, bunun da enflasyona e, önümüzdeki dönemde çok daha farklı bir e, etkisi olacaktır. E, bu kapsamda özellikle e, biz e, Ticaret Bakanlığımızla yaptığımız e, çalışma neticesinde çok sonuç alamadık. E, çünkü e, dünyadaki ham madde fiyatları ile Türkiye'deki ham madde fiyatlarını karşılaştırdığımız zaman e, Türkiye'de yüzde yirmi oranında hatta, hatta ulaşılamaz olduğu durumları defalarca sizlerin ekranlarında da e, görüştük. E, biz hepimizin aynı gemide olduğunuzu defalarca söyledik. Ama maalesef e, bazı e, gruplar, yani bazı özellikle kısa dönemli çalışmalar, kısa dönemli kar etme politikaları e, herkesi ve insanları, özellikle ülkemizi bu daha fazla e, farklı bir enflasyonla karşı karşıya geldi. Yurt dışında da şu anda aynı problemi yaşıyoruz. Çünkü global bir oyuncu Türkiye. E, müşteriler sadece Türkiye'den e, alım yapmıyor, bütün dünyadan alım yapıyor. E, karşımıza şöyle çıkıyorlar. E, Türkiye'de çok fazla artış var, dışarıda herhangi bir talep yok. Sizde niye bu kadar artış var? İşte burada işte cevapsız kalıyoruz. E, bugün kazanabilir olabiliriz ama önemli olan Türkiye için geleceği kazanabilmek. E, bizim de hazır giyimci olarak uğraştığımız belki bu iki bin yirmi bir yılı e, bizler için e, kayıp yolu olacak. Aslında bir Türkiye için belki de bu kapsamda kayıp yolu olacak. Çünkü gerçekten müşteriyi elde tutmak için e, sektör zorlanıyor. Fiyat farkları istiyoruz ama maalesef fiyat farklarını yansıtma konusunda e, zorlanıyoruz. Müşteri kabul etmiyor çünkü aynı oyunu Hindistan, Çin, Bangladeş, Portekiz herkes oynuyor. Bu oyun içerisinde Türkiye bence bu konuda özellikle ham madde konusunda yalnız kalmıştır diye e, sizin ekranınızda altında, altını bir daha e, çizerek söylemek istiyorum.
Mustafa Bey, bir de istihdam tarafını sormak isterim size. Özellikle bu yaşanan gelişmeler, aynı zamanda işte kapanma kararları, bunlar özellikle iç pazarı nasıl etkiledi? Fiyatlamayı belli bir yerden sonra kabul etmiyor tüketici diyorsunuz. Dolayısıyla sektörünüzde istihdam nasıl şu anda?
Şimdi e, sektörde özellikle e, hazır giyim sektörü Anadolu tarafına açıldığı için özellikle üretim taraflarındaki e, istihdam art, e, art, artmış durumda. iki bin yirmi ile iki bin yirmi bir yılına girince toplamda son bir yılda otuz otuz beş bin e, kişi istihdamı artırmış durumda hazır giyim sektörü. E, bu anlamda da diğer sektörlerinden ayrışıyor. Aslında Türkiye'nin ihracatı için, Türkiye'nin net değeri için hazır giyimin e, ne kadar önemli olur bir kez daha bunun altını e, burada çizmekte yarar var. İstihdamı artıran sektörlerin başında geliyor e, bu kapsamda. E, bu taleplerin çoğu tabii yurt içinde mağazaların e, özellikle son dönemlerde işte pandemi nedeniyle kapanmasıyla beraber satışlarda da gerçekten dramatik bir düşüşler var. yüzde yirmi ile yüzde otuz beş arasında perakende sektörü düşüklük var. Bizde ağırlıklı talepler özellikle ihracat tarafında talepler var. E, bu talepleri de karşılamak için e, mutlak surette özellikle örme alanında, e, spor giyim alanında e, büyük e, artış söz konusu. Biraz da global e, kapsamda tedarik zincirinin değişmesiyle beraber daha yakın mesafelere müşteri, müşterilerimizin gelmek istemesiyle beraber daha sağlıklı ürünler e, almak istemelerinden e, ve kısa termini olmasından dolayı Türkiye diğer e, rakiplerinden bu kapsamda ayrışıyor. E, aslında e, az önce bahsetmiş olduğumuz konuda hep beraber biraz daha farklı bir projeksiyon yapmış olsak önümüzdeki dönemlerde, yani bahsetmiş olduğum bir sene iki sene değil, beş yıl sonrası için e, bence hazır giyim ve tekstil sektörüyle beraber Türkiye'nin geleceğine imza atabilecek bir noktada olmasına rağmen kendi alanımızda patinaj çekiyoruz. E, bu patinajın sonucunda da çok fazla büyüme yakalayamıyorsun e, cirosal e, kapsamda. Fırsat var. E, bu fırsatları e, el birliğiyle beraberce e, değerlendirip e, Türkiye'nin ihracatını artırmak kapsamında şu anda hazır giyim sektörü toplamında on yedi on sekiz milyar dolarları otuz milyarın üstüne e, aktarabilmesi için o söylediğimiz oyunları hep beraber e, oynamalıyız diye e, düşünüyorum.
Mustafa Bey, çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için.